Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a kaldığımız devam ediyoruz ve bugün bir sözümü tutacağım. Bir üzere oyunda tam beş bin Robux değerinde bir admin komutları Game Pass'i var ve biz de bugün bunu alacağız. Eğer videoda güzel ilgiler gelirse bunu alacağım söylemiştim ve geldi. O yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Ve daha fazla admin komutları alakalı video istiyorsanız da şimdiden beğenmeyi unutmayın. O zaman isterseniz beş bin Robux'u verelim. Ama lütfen bu videoya gerçekten dediğim gibi güzel bir like bekliyorum abi. Allah'tan beş bin değil kardeşim, dört bin dokuz yüz doksan dokuz Robux'umuzu ahanda veriyoruz.
Tung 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 hur.
Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Ya birazcık acı, yalan yok. Ama verdim gitti abi, hadi bakayım, let's go. Sizin için değer hemen şöyle aldık ve şimdi ne yapacağım bilmiyorum açık olmak gerekirse. Ne oluyor abi? Aha bak sol üstte galiba butonu geldi ve evet admin panelimiz aha da burada artık. O zaman işte o zaman isterseniz artık başlayalım. Bakalım ne tarz komutlarımız varmış. Hemen tıklıyorum tekrardan ve ya burada toplam on tane kodumuz var. Hepsini sıra sıra deneyeceğiz. Deneme mantığı ise şu. Şimdi buradan bir şey seçiyoruz. Ondan sonra bir de sağ taraftan bir isim seçmemiz gerekiyor. Mesela ne yapalım abi? Bizimkilerden biri Harun, gel bakayım kardeşim. Senin üzerinde güzel bir şeyler deneyeceğim. Mesela hemen şöyle buranın hızlı açılma komutu var mı böyle? İlla oraya mı tıklamam lazım benim? Galiba illa oradaki panele tıklayacağız, butona tıklayacağız. Neyse sıkıntı yok. Ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bu videonun atıldığı günün saat akşam altısında, yani video atıldıktan sonra tam iki saat sonra Steal a Brainrot yayını yapacağız sizlerle birlikte. Ve bu yeni aldığımız admin komutlarını sizlerle canlı canlı denemeye devam edeceğiz. Onu da kaçırmamak için saat akşam altıya alarm kurmayı unutmayın. Şimdi rokete tıkladık. Sonra Harun'a tıkladık ve evet. <laughs> Abi çok iyi. Harun'u bir rokete bindirdik ve havada böyle patlattık. Ve baya baya bir şey yapıyor ha. Baksana. Bildiğin A F K kaldı kaç dakika abi. Çok iyi. Ondan sonra balonumuz var. Hemen balonu kimin üzerinde deneyelim bakalım. Hadi kendi üzerimde deneyeyim ya bunu. Gel bunu kendi üzerimde deneyeyim bakayım. Ne olacak abi? Şöyle kendime balon verdim ve ne oldu? Aa bak bir süre artık daha yükseğe zıplayacağım ve kafam şişti galiba. Güzelmiş bu da. Ya bunu kendimiz için kullanabiliriz daha mantıklı herhalde anladığım kadarıyla. O güzel, bunu da beğendim. Bütün komutları öğrenelim. Ondan sonra zaten bunların hepsini tanımadığımız insanlarda deneyeceğiz ve pet çalmaya çalışacağız. Ve Harun dediğine göre balon varken pet çalamıyorlarmış. Yani aslında bu şekilde karşı taraf için de kullanabiliriz. Normalde bizim için kullanacağımız bir şey fakat eğer pet çalmak olmuyorsa insanların bizden bir şey çalmasını engelleyebiliriz. Güzel abi, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Ondan sonra Night Vision diye bir şey var. Bu ne ya abi? Harun'a bastım mesela bunda. Ne oldu? Harun neredesin? Burada mı Harun? Ee ne oldu bu? Aa bu ne oğlum? Aa herkesi uzaktan mı görebiliyorum? Evet tamam. Bakın gör kendime bastığım zaman abi bu özelliği herkes, hatta görünmezleri bile görebiliyorum galiba. Bak çünkü oradaki görünmez abi. Bak burada kimse yok normalde. Ama Night Vision'dan dolayı görebiliyorum. Bak şimdi görünür oldu. Aa çok iyiymiş burada. Oğlum görünmezleri görebiliyorsun. Daha ne olsun? Çok güçlü. Kontrol var. Mesela Selahattin'i şöyle aldık ve evet artık Selahattin'i kontrol edebiliyoruz abi. <laughs> Oğlum çok iyi. Bu ne? Aşırı güçlü. Bunlar aşırı güçlü abi. Jumpscare var. Bunu kendime yapmak istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum.
Tung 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 sahur.
Evet bu ne oğlum ya? Tung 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 sahur çıktı. Arkadaşlar korkan var mı? Gerçekten bayağı bir korkunçtu. <laughs> Bak bir daha çıkart.
Tung sahur.
Harun yaptım sefer de. Güzel. Sonra Radgo var. Bu bildiğimiz abi aslında düşme. Bunu mesela Pepe'nin dedesine yapalım. Yani Fatih'e de. Fatih nerede abi? Fatih yaptım şu an. Aha düştü Fatih. Ve hala burada gibi insanların şeylerini görebiliyorum abi. Uzaktan görebiliyorum. İçlerini görebiliyorum direkt olarak görünmez olsalar bile.
Ya bu aşırı önemli bir şey değil ama yine insanlar bir iki saniye oyalar bunun sayesinde. Inverse var. Inverse sanırsam ters kontrol falan herhalde ya. Dur bakayım, kendime verdim ve evet. Göbe şu an ileri gittiğim zaman geri, geri gittiğim zaman da ileri gidiyorum. Bu şekilde çalışıyor bu da. Oldukça güzel. Ya insanın kafasını bir iki saniye karıştırır maksimum. Öyle çok bir şey beklemeyin bundan. Sonra jail var. Bu da çok güzel bir şeye benziyor. Mesela Harun'u şöyle bastığım zaman Göbe Harun direkt bir hapse attık ve kaç saniye? sekiz saniye mi? Oğlum bu çok güçlü. Bu fazla güçlü yani, bilmem ki. Mesela balonu Fatih'e bastım. Roket bastım. Ondan sonra geldim abi Fatih'ten bir şey aldım, tamam mı? Fatih şu an zaten daha havaya çıkıyor. Ondan sonra gittim Fatih'e ee, ne basayım abi? Radgol bastım. Fatih düşürdüm. Fatih hala gelemedi ve Fatih Allah bilir nerede abi. Gitti. Hepsini aldık bile baksana. Hemen şöyle Fatih'in yerine önüne bak. Fatih daha buraya yeni gelmiş. Abi ya bakın, eğer ki olur da normal serverlarda insanlar oyundan çıkmazsa her şeyi çalabiliriz gibi duruyor bu şekilde. Nerede kalmıştık? Jail'de kalmıştık. Şimdi Tiny diye bir şey var. Bunu ya çok da şaşıracağımız bir şey oluyor abi. Gör, direkt küçük yapıyor. Küçük yapınca ne oluyor peki? Ekstra bir şey oluyor mu ki ya? Biraz yavaş gidiyor sanki. Böyle kayarak gidiyor. Vur bir diyor. Hop vurduk ve o, <laughs> o ne oğlum öyle? Fenaymış. Küçük yapınca daha uzağa gidiyor. Ya bak beni kandırmaya çalışıyorlar ya. Bu da bir sonraki özelliğimiz aslında. Hemen onu da göstereyim. Bu da zaten son özellik olarak geçiyor. Morph özelliği. Bunu birine bastığım zaman random bir karaktere dönüşüyor. Az önce beni onunla trollemeye çalışıyorlardı abi. Çünkü bu videoda iki tane aslında oyunda yapamadığımız eventi de göstereceğiz ve bunun için Krokodilo ve yanlış hatırlamıyorsam Lavakka lazım. Bunun bildikleri için abi az önce birisi krokodil olmuş, beni şey kandırmaya çalışıyor. Böyle ortadan gidiyorlar böyle saçma sapan. <laughs> Ama yemez kardeşim, hadi bakayım. Ve tamamdır, özelliklerimiz bu şekilde. Bence gerçekten aşırı güçlü abi. Şimdi bu özelliklerle birlikte bir şeyler çalmaya çalışacağız. Bakalım neler yaşanacak. O zaman hazırsınız, gidiyoruz. Bakalım elimizde Banhammer da var, uçan da var, her şey var abi artık. Hatta sanırsam bir tane bir şey kaldı ya. İki tane kalmış, tamam. Bir tane abi Black Hole Slap, bir tane de Laser Gun kalmış. Duruma göre isterseniz bunları da alırız. O zaman artık normal server'a geçme zamanı. Hadi bakalım. <laughs> Umarım ki güzel şeyler bulabiliriz. Ve evet, hadi bakalım. Hemen bir araştırmayla başlıyoruz. Boş. Şuraya baktığın zaman bak. O core şey var burada. Diamond Bombardino ve üstü de Bombardino var. Bak güzel. Burayı alabiliriz abi. Hemen burada mesela kapı çıkmış ama adamlar şey yaptı bile. Hemen şöyle dışarı çıkalım hiç beklemeden. Sonra bakıyorum daha güzel petler bulabiliriz bence. Bakayım ama abi serverler hala fakir ya. Aha bu adamda bir şeyler vardır bence diyeceğim ama bu adamda bile bir şey yok ya. O zaman tamamdır abi. Amacımız bizim buradaki bombardinoları çalmak olacak. Kaç saniye var? seksen iki saniye var. Maiko M C diye bir arkadaşımızmış. Böyle rengarenk şapkası olan ve arkadaşı da var. Bak gördünüz mü? Bu adam arkadaşı onun. O yüzden bir tık sıkıntıya gireceğiz. Hemen şu hazır dolduralım abi. Maiko nerede? Aha da burada. Sürekli bu adama bir şeyler basacağız. Ve böylece bizi yakalamasını engellemeye çalışacağız. O sırada bir de buradan abi gerekli şeylerden bazılarını değiştirmek istiyorum. Medusa'yı almışız. Almışız sanki birkaç şey var çünkü diye düşünüyorum. Dur bakayım. Abi tırlı tıralama çaldılar ya. Oğlum manyak mısınız ya? Ne yapacaksın onu ya? Güzel bir de değil ki. Aa çalamıyor. Oğlum adam hile. Adam hile ha. Vurulmuyor. Hileye bak ya. Hile denk geldi. Şaka gibi. <laughs> Böyle bir şey yok abi. Dikkat edin zaten bu aralar zaten herkes söylüyor abi. Oyunda hile sayısı bayağı bir artmış. Bas Los oğlum her şeyimi çalıyorlar. Al ya al. Kim çalan bu Bacon'mış. Dur bakayım bu Bacon'a bir şeyler yapalım mı abi? Zaten öldü de. <laughs> Alan kişiye bak yine çalmış. Hazır mısınız abi? Şimdi Bacon'ı ne yapacağım mesela? Hapse atayım mı abi Bacon'ı? Attım mesela. Hop. Artık bir içeride hapsoldu. Ama ben şurayı kaçırmayayım bu arada. Ona bakarken şöyle bakayım abi. altı saniyesi kalmış sadece. Şimdi hızlıca bu My Coop'u bir uçuralım abi, tamam mı? Olan bir uçsun kardeşim. Sonra bu Bombardino'yu alıyoruz. Hop. Koş koş koş. O oğlum bu ne? Arkadaşın mı senin bu? Bas abi bas. Bütün her şeyi bas. Bas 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 bas. Herkese bir şey basıyorum abi.
Gelemedi bu arada. Hala sahibi gelemedi abi, biliyor musunuz? Hala sahibi gelemedi. Ee, jump scare basacağım abi. Morph basacağım. Adamı olabildiğince garip garip şeyler basmak istiyorum. Bak bu muz da salmıyor beni. Oğlum muz niye sen salmıyorsun? Senin suçun ne? Benim suçum ne? Sen ne yapıyorsun? Bak adamı uçurabiliyorum bu arada. Yine bir şeylerim çalınıyor. Abi adamı ben kontrol ediyorum ama hiçbir mantığı yokmuş aslında kontrol etmenim ya. Keşke etmeseydim. Ve evet adam açtı. Aha bu abi baksana adamı şeye çevirdim ya ben. Karaktere çevirdiğim için anca yeni geldi. Vay arkadaş ya. Bayağı bir zaman geçebiliyor ama bu serverden bir şey yapamayız gibi. Çünkü adamın arkadaşı var. O yüzden yardım diyor. En iyisi başka server'e geçelim. Az önceki server fullmuş. O yüzden bizim ekipten kimse gelemedi. Şimdi birkaç kişi gelecek ki en azından bana yardım edebilsinler. Şimdi şöyle bakıyorum abi. Bu ne oğlum? Bu adam niye bu kadar çok bu balerinalardan var? Şöyle bakalım. Yani çok aşırı iyi petler yok. Bombardino olsa en azından alacağım ama. Aha bu adam da var abi. Ya bu adamı da alabilir miyiz? Ta buradan buraya getireceğiz çünkü. Yapabilir miyiz sizce? Böyle daha yakında vardır belki. Bura Harun'un base'imiz zaten. Harun'da iki tane var. Bir tane daha bulmamız lazım sadece şu an bizim. Hmm, birazcık zor olacak gibi ya. Şu an asıl sıkıntı ne biliyor musunuz abi? Bu şeye tıklayamıyoruz. Çünkü sadece abi sol üstte olduğu için anlık bir şey olduğunda tıklamak çok zor oluyor gerçekten. Ne yapsak ya? O zaman şöyle yapalım abi. Bak Harun peti çalıyorlar. Bunu şey yapmayalım da tabii. Basit bir şey çalmaya çalışalım değil mi? Aynen. Birazcık basitten başlayalım. Ondan sonra zaten çıtayı yükselttiğimiz kadar yükseltmeye çalışacağız. Mesela bak seksen dört saniye var bunun. Bu oyunda artık baksana bir kilitliyorsun üç dakika kilitliyor. üç. Gerçekten uzun sürüyor ya. Tabii benim Rabbit'im fazla olduğu için ama yani hadi kötü olan Rabbit'lerde de iki dakika sürüyor. Yine uzun bence bu. Ve otuz saniyesi var bakalım buranın abi. Hazır mısınız? Şunu kıralım izle. Enha diye bir arkadaşımızmış buranın sahibi. Şöyle bakıyorum Enha'ya. Enha'yı direkt kontrol edeceğim ve Enha'yı buradan çıkaracağım abi. Bakın gördüğünüz gibi. Aa ama çıkartamıyorum dışarı. Aa çok saçma. Normalde orası kendi yeri ama çıkartamadım. Ya da başka birinin yeri miydi acaba? Enha'ya abi jail basıyorum hemen şöyle. Kaç saniyesi kalmış? on iki saniyesi kalmış. Enha şu an göre bir sıkışmış halde. Ondan sonra abi roket basıyorum Enha'ya. Bas abi. Ve çıktı ya. Arkadaşlar o kadar çok şey basınca tabii çıkması normal. O zaman son saniye basmamız lazım bizim ya. Çünkü adamlar hile bile sanıyor olabilirler beni. Eğer bilmiyorlarsa bu mantığı. Herkesin kapı açılma süresi o kadar fazla ki gerçekten. Bu ne abi böyle ya? Ben birini havaya uçuracağım. Mesela bak şu adamları havaya uçurarım mı abi? Adama bulaşıp duruyor. Hemen şöyle balon taktım kafasına. Bir de radgolladım abi. Oo yeni bir adam gelmiş. Direkt ona saldırdı. Uy! Bu adamı al abi. Bu adamı al. Bu adamı al. Al al al. Lavakkalardan al. Aa! Yetişemedim. Yetişemedim. Alıyordum vallahi ya. Tam alacaktım bu arada var ya. Aha biri var burada bak. Burada biri de şey var. Lavakka var. Ay Cocofanto var. Ne lavakkası ya? Kafam karıştı. Bütün petlerin ismi birbirine girdi abi. Tamamdır. Amacımız bu Cocofanto. Ryan diye bir sahibi varmış bunun. Hemen şöyle bakıyorum abi Ryan nerede? Ryan nerede ya? Ryan diye biri yok. Dur bakayım diğer ismi neymiş? bir iki üçmüş tamam. bir iki üç hemen bir şöyle kontrollerini almak istiyorum abi. Göbe. Kendi kontrol ediyormuş zaten buradaymış şu an. Hemen şöyle o zaman şöyle yapalım. Kendimize bir night vision verelim. Böylece abi insanları uzaktan ve şeyden görebileceğiz. Görünmez olsalar bile görebileceğiz. Ama yanlış kişiye verdim galiba değil mi? Adama verdim Night Vision'ı ya. Şaka gibi abi. <laughs> Elim ayağım hala birbirine giriyor. Çok zor ya yapmak. Alışkın olmadığımız için. kırk sekiz saniyesi kaldı. Adam şu an nerede? Night Vision olsa görecektim ama şöyle görebiliriz abi. Adamı acaba başka bir karaktere çevirsek. Aynen bak böyle olduğu zaman adamı görebiliyoruz abi. Çok güzel, tamamdır. Taktiği bulmuş olduk böylece. Ben ışınlanma da almak istiyorum abi kendime. Dur bakayım hemen ışınlanma şeyi alayım. Bu da önemli çünkü magnet değil. Nerede? Aha body swap. Bundan alacağım. Tamamdır. Bunun çünkü birazcık mantığını değiştirmiş. Göbe hemen zınk diye yirmi değiştirdim. yirmi iki saniyesi kalmış. Hadi bakalım abi. Hazır mıyız? Şöyle bir direkt dondurdum abi adamı. Tamam mı? Ondan sonra geldim abi adamı radgolladım. Sonra inverse yaptım. Ters yaptım. Küçülttüm adamı. Sonra jump scare çıkarttım. Yine küçülttüm. Roket bastım. Sürekli bir şey yapıyorum abi şu an adama. Adam ne olduğunu şaşırıyor büyük ihtimalle. Ee, Night Vision kendime basacağım. Adama balon bastım. Kontrol bastım. Adam zaten Bayağı bir uzağa gitti abi şu an. Ama kontrol basmam birazcık kötü oldu açıkçası. Bak hala donmuş bu arada adam. Al abi al abi al abi. Oğlum çekilin çekilin. Harun aldı. Tamam sıkıntı yok. Harun da alsın. Abi hayır hayır hayır. Ee, bas bir şeyler bas. Hiçbir şeyim yok. Rago bastım. Tamamdır düşürdüm abi adamı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bas abi bas abi. Al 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 al. Abi başkası aldı ya. Oğlum ya. Ya elli beş kişi saldırıyor ya. Ama abicim ayıp oluyor. Bir şey diyeyim mi bu arada? Çok güçlü. Baksana abi adamın yeri bir dakika açık kaldı ama işte. Tek saldıran biz değiliz ki. Herkes dalışıyor ya. Böyle bir şey olamaz kardeşim. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Yeter artık ya. Bu ne abi? Adam var ya gerçekten bayağı korkmuştur bence. Çünkü ne olduğunu bile anladığını düşünmüyorum. Ama işte sıkıntı şu ki kapının açık olduğunu gören herkes geliyor. Ama herkes bu kadar da olmaz kardeşim vallahi ya. El insaf kardeşim, böyle böyle bir şey görmedim ben. Bak kırk dört saniyesi olan bir adam var abi. Birazcık böyle köşelerde. Bu adamı bulmaları biraz zor olur. Junior kimmiş hemen bakalım abi Junior'ın tipine. Bu rengarenk olan tipmiş, tamamdır. Bu adam şimdi hayatının hatasını yapacak. Hemen şöyle geliyorum abi. otuz saniyesi var. Harun sendeyiz kardeşim. Ben hemen ne yapıyorum kendime? Bir night vision basıyorum. Böylece herkesin yerini göreceğim direkt. Ben yine yanlış kişiye bastım bu arada buna. Nasıl yanlış kişiye basmış olabilirim bilmiyorum ama neyse. Şimdi bu arkadaşa bir şey yapmak istiyorum ama ne oluyor ya? Şu an kafa... Aa, her şey birbirine basılıyor ha. Harbi anladım. Balon basalım abi adama. Nerede? on bir saniyesi var. Tamamdır abi. Adamı hemen şöyle bir hapse atıyoruz, tamam mı? Sonra ters kontrol yapıyoruz. Küçültüyoruz. Morph yapıyoruz. Rahatız abi. Adam şu an bayağı bir şey oldu ama Harun'un tarıtı bana vuruyor. Koş abi koş. Direkt bir şey almak istiyorum. Random bir şey alayım bana kafi. Al abi. Aldıktan sonra yeni bir şeyler basmaya devam edeceğim adama. Jump scare bastım adama. Radgo bastım. Adam zaten gelene kadar Allah bilir şurada nerede şu an var ya. Oo, adam gelecek de. Bak bak nasıl görüyorsunuz değil mi? Millet nasıl da koşturuyor. Adam buradaymış bak, yanındaymış abi. Base'inin yanındaymış ve hala hiçbir şey yapamıyor ha. Abi çok güçlü. Harbi çok güçlü bir şey değil mi? Bu, bu kadar güçlü olmamalı kesinlikle. <laughs> Tralala geldi diye. Oğlum adamı tralalaya çevirmiş. Adam da yoldan ilerliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim bana. Hala beni kandırmaya çalıştılar bu şeyde ya. Şimdi şöyle bakıyorum abi yakın zamanda açılacak bir şeyler var mı diye. Kokofant açılıyor abi. Kokofant açılıyor. Riyan. Riyan nerede? Riyan hangisiydi ya? Riyan hangisiydi abi? Şu mavi kafa. Mavi kafaya bastım abi işler. Bas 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 bas. Abi dondurdu beni. Dondurdu beni Harun. Harun dondurdu beni. Aa ne oldu? Buga girdim. Buga girdim. Buga girdim oğlum. Ne oldu? Uçtum, bir şeyler oldu ya. Arkadaş ne oldu ya? Gördünüz değil mi? Bir zıpladım böyle bir şeylere gittim ya. Arkadaş ya. Bak oldu bana ne ki? Ben onu saydım çalarım bana. <laughs> Vallahi hiç güzel olmadı ya. Neyse başka bir server'e geçelim abi. Burası maalesef bayağı bir fakirmiş. Let's go. Ve evet bakalım burada ne olacak. Aa direkt orada bir Bombardino Crocodilo var. Ben bunu hemen almak istiyorum abi. Bu bize lazım zaten dediğim gibi. Oğlum ne oluyor millet? Bu kadar kapışmamanız lazım arkadaşlar ya bir tane şey için. Adamlar Bombardino için yaptığı şeye bak ya. Benim abi bu. Sal bana. Sal bana kardeşim. Millet harbi deli ha. Bir tane Bombardino için yaptıklarına bak ya. Dövüşmeye değmez oğlum bu. Ben aldım baksana bayağı basit bir şekilde aldım hem de. Oh tamamdır. Lazımdı zaten. Çünkü birazdan abi bununla bir event göstereceğim size. Yeni gelen yapamadığımız eventlerden biri. Şimdi kırk saniye burası açılıyormuş. Burası zaten direkt yeni daha iyi kapandı. Oo abi. Abi yetişemedim ya. Ya burada niye farklı isim gözüküyor? Orada niye farklı isim gözüküyor? Baş harmanmış tamam.
Bu adam bayağı iyi abi. Coco Fantosu falan var. Bakın bu adamdan bir şey almaya çalışırız. Zaten diğerleri grubu tamamen bomboş. yüz otuz saniyesi var. Tamam, çok rabbit olmadığı için süresi de kısaymış. Çok iyi abi. on beş saniye Erik. Erik neredesin kardeşim? Erik'e şöyle bir abi radgol verelim. Sonra bir de abi patlama verelim. Direkt abi Bombardino'yu alacağım ve abi çıktı tabii adam sahnesinde. Keşke biraz daha sonlara doğru yapabilsem ya. Heyecan yaptığım için abi önceden yapıyorum. Bir sorun çıkmasın diye ama öyle yapınca da işte adamlar korkup kaçıyor kapı açılmadan. Öğreneceğiz. Zaten bu daha ilk video. Bununla alakalı daha bir sürü video yaparız sizlerle birlikte. Hatta yayınlarda bile abi yapmayı planlıyorum. Böyle sırf admin komutlarıyla bir şeyler çaldığımız bir yayın yapmayı planlıyorum. Bunu ne kadar hızlı istiyorsanız video güzel bir ilgi vermeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabi abone olmadıysanız da abone olursanız çok daha iyi olur. Bak bak Harun nasıl çalıyorlar abi, gördün mü? Ama tuttum ben, sıkıntı etme kardeşim. Korudum seni. Şimdi bizim şu an düşmanımız belli abi. Bu başı. Şimdi yetmiş saniyesi var. Hatta seksen. Bekleyeceğiz birazcık. Sabredeceğiz ve bakalım, umarım ki başarılı oluruz. Oo, o adam çıktı ve daha iyisi geldi abi. Kolontu bilmem diye bir şey, tamamdır, güzel. Hemen şöyle kendime abi Night Vision başlayacağım. Kolontu aha da buradaymış zaten. Tamamdır. Son saniye abi hazırız. Diyeceğim çıktı bile adam ya. Ya başkası girip duruyor oğlum, bu ne ya? Şimdi köfte diye bir adam geldi. Ne oluyor hiçbir fikrim yok gerçekten. Ben uzağa geçeceğim ve bu adamı trolleyeceğim abi. Ondan sonra bir şeyler çalmaya çalışırız zaten her türlü. Bu adamda bayağı iyi şeyler var bu arada. Fena değil. Umarım kaçmaz adam. Ve tabii ki de kaçtı abi. O yüzden içeride duracağım ben ya. İçeride duracağım ve gelen birisi olduğu zaman her şeyimi onun üstüne basacağım. Ve böyle zaten adam korktuğu için abi direkt büyük ihtimal çıkacak ve petler bizde kalacak. Bakalım planım şu an bu. Ama şimdi kimse girmiyor var ya, şansıma. Vallahi şansıma ya. Başka kimsenin şansı olmaz bu var ya. Ya olduğumuz bir server'a bak hele bak. Bak Allah için sayıyorum abi. Adam üç katlı bomboş. Bu zaten benim base'im. Burası boş. Burası birisi var ama boş. Burası bizimkilerden Harun'un yeri ve aha iki kişi girdi bir anda. Ama bomboş burası. O da bom. Oğlum bu ne? Niye herkes bomboş? Serverda kimsede bir şey yok ya. Çık ya buradan, bu ne? Ne olur güzel bir map gelsin diyecektim ve bir tık daha güzel bir map'e benziyor. Burası elli saniyesi varmış bunun. Burası bomboş. Yine bomboş yani şaşırmadım. yirmi saniyesi var. Aha Miner. Miner neredesin kardeşim? Hemen şu abi kendime bir şey basıyorum. Miner hangisi Allah bilir. Bak yine isimleri farklı burada. Miner kimmiş? Mihai'ymiş. Tamamdır. Mihai abi J'yi basıyorum. Mihai nerede? Aha burada. Hemen şöyle Mihai'ye şey bastık. yedi saniyesi kalmış zaten. Ondan sonra balon. Ee, her şeyi bastım abi Mihai. Bir saniyesi kaldı. Hadi abi. Al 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 al. Koş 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 koş. Base'im nerede? Bayağı bir uzakta ama sıkıntı yok. Adam geldi mi? Aa ne oldu oğlum? Oo, başka birisinde de şey var. Oğlum başka birisinde de admin var. Şaka mı serverda? O da bana şey bastı çünkü hapishane bastı. Vay arkadaş. Dur ben Mahir'e bir şeyler basmaya devam edeceğim. Nerede Mahir? Bu mu? Ya, yanlış kişi kontrol ettim galiba. <laughs> Çıkmış bile zaten adam. Abi. Vay arkadaş, başka admini olan birisine denk geleceğimi hiç düşünmezdim ya. Ve Bombardino kur... Abi onu çalma, o lazım bize valla. Yoksa biliyorsun abi çalabilirsin ama o bana lazım ya, biliyor musun? Kusura bakmayacaksın kardeşim. Bak mesela size hemen yeni bir şey daha göstereyim abi. Çalan kişiye bakacağız, tamam mı? Şimdi kim çaldı? Samman diyor ama işte ya. Keşke kim olduğunu söyleseymiş. Dur bakayım, kilitledim kapıyı ama. Çalan kişi abi balon bastığım zaman direkt pet uzakta da olsa düşecek elinden. Onu göstermeye çalıştım size. Mesela dur bakayım. Umar galiba çalacak abi. Bakın izliyor musunuz abi? Balon bastım ve pet direkt elinden düştü. Zaten arkadan görmüşsünüzdür. Bu özellikle bayağı iyiymiş. Tek sıkıntı işte kimin çaldığını bilmeniz lazım. Yoksa random deniyorsunuz tamamen ve bu ne abi? Harun yine petleri çalıyorlar. Yok abi.
Anlaşılan gerçekten de çalmak öyle kolay değil. Bayağı bir alıştırma yapmamız lazımmış. O zaman şöyle yapalım. Oyuna yeni gelen bir eventi sizlere göstereyim. Önceki videoda bunu gösterememiştik. Onu da göstermiş olayım. Zaten bu videoda dediğim gibi eğer güzel bir gelirse bu admin komutları işlerinde çok daha profesyonelleşeceğiz. Ve tıkır tıkır abi çok daha fazla şey çalmaya çalışacağız. Bu video biraz daha öğrenme kısmıydı. O zaman şimdi bir de sizlere eventi göstereyim hızlıca. Şimdi yapmanız gereken yine üç arkadaşa ihtiyacınız var. üç tane de Bombardino Krokodil'e ihtiyacınız var. Herkes birbirinden Bombardino Krokodil çalacak ve elinde tutması gerekecek. Hemen ben de mesela şöyle buradan abi Harun'dan çalıyorum bir tane. Benim de şu an bir tane elimde var. Harun'un da elinde bir tane var. Şimdi bir de Fatih gelecek ve o da bir tane çalacak. <laughs> Oldu üç tane diyor. Bak yine kendine şeye basmış ya. Şu karakter değiştirme var ya abi. <laughs> O kadar garip gözüküyor ki Bombardino Bombardino çalmış gibi bir şey. Ve evet hazırız. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Oyunda karakterin çıktığı bölgeye geliyoruz ve arka arkaya geçmemiz lazım. Hemen şöyle sıralanıyoruz abi, tamam mı? Şöyle arka arkaya geçiyorsunuz ve zaten göbe direkt olarak birbirinize bağlanmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra yapacağınız hiçbir şey yok. Kendi kendine abi bunlar bir anda havalanmaya başlıyorlar. Hemen şöyle hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor ve zınk havalandılar göbe. Böylece yeni gelen eventi başlatmış olduk. Başlatma şeklini sevdim ve açık olmak gerekirse yapılması çok zor olmaması da güzel olmuş. Diğerlerinde çünkü abi lavakka falan getirmemiz lazım ve abi Diamond Los Crodocos Diamond o, bu benim, bu benim. Kavga çıktı. Admin komutu basarım. Abi, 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 hayır, hayır bizim olmalı. <laughs> Abi hazır mısınız? Bas abi, bir şeyler bas sürekli. Fatih'i de uçurdum abi. Easy diyor. Fatih patladı. Dur dur abi. Harun'dan bir şey çalmam lazım. <laughs> Çok heyecan yaptım işte. Ben baksana daha bitmeden çalarken heyecan yapıyorum ya. Al abi bunu. O da beni kapadı. Ya böyle bir şey yok. Hile. Bana ne? Saymam. Ya baba her şeyi basıyor o da bana ya. Yapma. Ben çalacağım, bana ne ki? Her şeyimi bastım abi. Ne var ne yok bastım vallahi. <laughs> Ya bir tane pet geldi. Bütün arkadaşlarımız bozuldu resmen ya.
Tung tung tung.
Arkadaş ya. Sıkıntı hadi sizin olsun ya. Büyüklük bende kalsın kardeşim. Şuna bak zaten trailer trailer'e dönüştüm. Ne oluyorsa. Ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bu videonun atıldığı günün saat akşam altısında, yani video atıldıktan sonra tam iki saat sonra Steal a Brainrot yayını yapacağız sizlerle birlikte. Ve bu yeni aldığımız admin komutlarını sizlerle canlı canlı denemeye devam edeceğiz. Onu da kaçırmamak için saat akşam altıya alarm kurmayı unutmayın. Açıkçası ben admin komutlarını bayağı bir beğendim. Yalan yok. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Değil mi? Eğer daha fazla admin komutlarıyla birlikte video, yayın istiyorsanız bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve beğenerek abone olup da bunu tekrardan gösterebilirsiniz. Başka videomu anlarım benim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Arkadaş ya ne zormuş ya.